Herkese Nesine T V'den merhabalar. Hafta sonu İspanya Basketbol Bülteni ile karşınızdayım. Ee, sizlere üç maç tercihimi sunacağım. Ee, Pazar günü oynanacak karşılaşmalar. Bu hafta biliyorsunuz Real Madrid ve Barcelona e, Euroleague Top sekizde e, son sekiz takım arasında mücadele ettikleri için e, bu hafta oynamıyorlar. E, ama güzel karşılaşmalar var İspanya Basketbol Ligi'nde. E, Pazar günü saat on üç on beşte sizlere paylaşacağım ilk maç e, Vitoria Zaragoza arasında oynanacak. sekiz yüz on üç karşılaşmanın kodu. İlk yarı beş buçuk maç sonu on buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Zaragoza'da. E, Vitoria çoğumuz aslında Laboral diyoruz. Laboral dersem aslında herkesin aklı daha çok kalıyor. E, Laboral biliyorsunuz Euroleague'de son maçta Malaga'ya e, ki bir diğer İspanyol temsilci Malaga'ya yenildi. E, ve Anadolu Efes, temsilcimiz Anadolu Efes e, son sekiz takım arasında kalmıştı. E, Laboral Euroleague'den elendi ve artık tamamen lige döndü. E, Vitoria'nın, e, daha doğrusu Laboral'in en önemli özelliği çok skorer bir takım olması. E, Zaragoza'ya baktığımızda özellikle son maçlarda Zaragoza'da e, yüksek skorlu maçlara imza atıyor. E, iki takımda da önemli oyuncular var. Tabii burada e, Laboral bir adım önde. E, çok önemli oyunculara sahip. E, Iverson gibi, e, Adams gibi, e, San Emeterio e, çok tecrübeli bir oyuncu. Biliyorsunuz çok önemli oyunculara sahip ama burada taraf tercihi yerine ben Laboral'in maçı kazanması bekliyorum ama on buçuk sayı e, bana biraz fazla geldi. Taraf tercihinden ziyade burada toplam sayı limitinden üst tercihi bence çok mantıklı. İki takım arasında ligin ilk yarısında oynanan karşılaşma da çok yüksek skorlu e, sonuçlanmıştı. E, iki takımın son maçlarına baktığımızda zaten sürekli yüksek skorlu maçlara imza attığını görüyoruz. E, güzel bir üst karşılaşması olduğunu düşünüyorum. yüz elli dokuz buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Taraf tercihinden ziyade üst tercihi bence bu maçın en mantıklı seçim olacaktır. İkinci maçımız e, yine pazar günü saat on üç otuzda sekiz yüz on dört koduyla Juventud Badalona Valencia mücadelesi. İlk yarı iki buçuk, maç sonu dört buçuk sayı handikaplar. Ev sahibi takım Juventud Badalona'da ve yüz altmış bir buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, üst tercihi bence değerlendirebilir. Ama ben biraz risk alacağım ve Juventud Badalona maç sonu bir oynayacağım. Juventud Badalona'nın özellikle bu sezon Barcelona ve Real Madrid deplasmanlarında e, çok iyi oynadıklarını gördük. Maç kazandığını gördük. Real Madrid maçında da maçı son topa kadar götürdüğünü gördük. Ama kendi salonunda Barcelona'yı özellikle e, çok farklı kaybetmişti. Beni büyük hayal kırıklığına uğratmıştı Badalona. Ben burada bir direnç bekliyorum. dört buçuk sayılık handikap bence bir avantajdır. E, tabii ki Valencia gibi bir, karşı, e, bir takımı karşıma almak istemem ama e, deplasmanda oynaması Valencia'nın, Juventud Badalona'nın kendi salonunda bu tip maçlara e, daha iyi hazırlanması, e, burada dört buçuk sayılık topla, e, handikapı benim için değerli kıldı. E, ben burada sekiz yüz on dört Badalona Valencia maçı için maç sonu bir tercihinde bulunacağım. Ee, ve üçüncü karşılaşmamız sekiz yüz on altı koduyla saat on dörtte Gran Canaria Murcia'yı konuk edecek. Gran Canaria Khimki ile biliyorsunuz Euro Cup'ta finale kaldı. Ee, ilk maç İspanya'da, ikinci maç Rusya'da oynanacak. Ee, Gran Canaria'nın tabii ki aklı o maçlardır. Kulüp tarihinin en önemli e, maçlarından bir tanesi çıkacak. Hatta en önemli maçına çıkacak Gran Canaria. Ee, Murcia'nın inişli çıkışlı bir e, grafiği var. Özellikle kendi salonunda çok iyi maçlar çıkarıyor Murcia. Ee, ama geçtiğimiz haftalarda kendi salonunda Barcelona'dan e, çok farklı bir mağlubiyet almışlardı. Burada ilk yarı beş buçuk maç sonu dokuz buçuk sayı handikaplar. Konuk takım Murcia'da yüz elli iki buçuk sayılık toplam sayı limiti var. Ee, ben açıkçası bu maçta Gran Canaria'nın ki yirmi dört Nisan'da oynanacak e, Euro Cup mücadelesi, e, birazcık savunmasının düşmesini bekliyorum Gran Canaria'nın. E, Murcia'da e, skor anlamında çok düşük skorlarda kalmayan bir takım. E, burada yüz elli iki buçuk sayıdan üst tercihi bence çok mantıklı. Özellikle Gran Canaria'nın hem savunmasının düşük olmasını bekliyorum. E, kendi salonunda Murcia gibi bir takıma çok ciddi bir sayı atacağını düşünüyorum. Yani ben Gran Canaria'dan bu maçta seksen sayının üstüne çıkmasını bekliyorum. Murcia'da Gran Canaria özellikle bu maçta e, cevap verebilecek güçte. E, taraf tercihi birazcık bence e, sıkıntılı. Birazcık tahmin etmesi zor. Ama yüz elli iki buçuk sayıdan üst tercihi bence bu maç için yapılacak en ideal tercih olur. Herkese önde kuponlarda bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.